Delik delik delerim, delerim, toprağını elerim, aman aman, elerim, aman aman, dumanlı dağlar, aman aman, dumanlı dağlar.
Cumhuriyet dedim, biz kaz kesmeye başlarız. Normal kazla kurutulmuş kazın tadı daha farklı. Normal kaz kesildiği için, yeni kaz olduğu için pek lezzetli olmur. Ama tuzladın mı, onu tuzda kaldı mı, kuruttun mu o daha güzel lezzetli olur. Çok gelen hep kurutulmuş kaz ister. Bize kurutulmuş kaz pişirin derler. Ben bugün kaz kesecektim. Arkadaşlar, komşuları akşamdan aradım, haber Haber ettim. Dedim hazır olun, yarın ben kaz keseceğim. Onlar da tamam dedi. Sabah ben kalktım, onlar gelene kadar ben suyumu hazırladım, kazlarımı kestim, hazırladım. Komşularım da geldi. Geldikten sonra başladı kazlarımızı temizlemeye. Temizledi. Şimdi bir, bir iki üç gün sonra da bir komşununkini kesecek. Başka bir gün başka o bir komşununkini kesip birbirimize bu şekil yardım ediyoruz. Eskilerden konuşup, eskilerden anlatıp, şöyle arkadaşımın türkü söylediği gibi türkü söyleyerek öyle işimizi bir de iki de şimdi dedim ben bu işim bitecek. Birbirimize yardım edelim ama ben bunları çağırmasam ben bir günde bu işimi bitiremem. Yapamam ben bu işimi yalnız. Yani bir, bir tanesini iki tanesini akşama kadar ancak kendim onları temizlerim. Başka yoksa yapamam. Allah razı olsun, onlar da geldi yardım etti. Söz verdiler gelip yardım edeceğiz. Şimdi onlar da kessin, ben onlara yardıma gideceğim. on tane alacağım kendime kışın yemeği için. O on tanesi de fazlası kaldığında satacağım. Kışın kendime harçlık yapacağım. Çocuklarıma, eşimin maaşı olmadığı için geçimimi sağlayacağım.
Şey, şey peynirini koymadan.
Öyle geçimimizi sağlayıp gidiyoruz işte, köyde bizim zamanlarımız böyle geçiyor. Zorluklar küçükken bunlara sobayı yakıyorsun, sıcakta besliyorsun. O soğuk oldu mu onlar da ölmeye, hastalık olur, ölür. Ben yaylaya gidince evde kim, mesela kimse bakan yok. Ben bunları hep toplayıp kendimle yaylaya götürüyorum. Ara, yayladan bir daha geri getiriyorum. Ondan bakması çok zor. Bizim burada su olmadığı için leğenlere su dolduruyorum. Onlar kapıda su veriyorum. Vermesen o kazlar büyümez ki. Kazlar Mart'ta yumurtlamaya başlar. Başladıktan sonra kuluçka dönemi. Kuluçka yattıktan sonra bir ay kuluçka yatar. Kuluçka yattıktan sonra bir ay sonra civcivler çıkmaya başlar. Mayıs'ta, Nisan'da civcivler çıkmaya başladıkça biz onlara bakarız. on birinci aydan sonra kazlar, on birinci ayda besiliğe aldığımız kazları kesmeye başlarız. Kesmeye başladıktan sonra komşularla birbirimize yardım ederiz.
Kazlarımızı kestikten sonra güzel tüylerini alıp güzel onları yıkadıktan sonra suları süzüldükten sonra onları güzel tuzlarız. Tuzladıktan sonra üç gün tuzda kaldıktan sonra dışarı asarız biz onları. Dışarıda da bir hafta günde kaldığı için, güneş kuruttuğu için daha lezzetli olur. Bir haftadan sonra alır derin dondurucuya koyar, ondan sonra yemeğe hazır olur. Bir misafirin geldi mi ne güzel yumuşak yastık deyince onlara da hediye ediyoruz tüy yastıklar.
Bizim yörede Kars'ta hep kaz, kaz besliyoruz. İşte bizim gelir kaynağımız da o. Kars'ta kaza çok değer verirler. Misafir geldiği zaman kazla ağırlarız. İşte bizim her şeyimiz misafir geldiği zaman kazla ağırlarız. Biz onunla geçim kaynağımızı sağlıyoruz. Ve bizim kendimiz doğal olarak kendi emeğimizle arpa, buğday, hani hazır yem falan vermiyoruz. Onun için Kars kazına çok değer veriyorlar. Kendimiz elimizle doğal olarak besliyoruz.
Al boranır toprağını elerim aman derdim var aman aman derdim var dağlar. Lale sümbül boynun eğmiş.
Hayır, çöpe atmayız. İşte tüyünü yastık yaparız. Yağını her şeye katarız. Pilavlara, çorbalara. Bizim için işte her şeyimizi bununla geçimimiz sağlıyor. Öylesi var ki işte maaş falan girmez evine. Onunla çocuklarını okutuyor, yol parası, okul masrafını onunla karşılıyor. Sonra kestikten sonra tuzluyoruz, kurutuyoruz. Tuzunu yedikten sonra da kurutup oxardan asıyorlar işte. Bazıları hemen kesip dolaba atıyor derin donduruculara. Onların eti iyi olmuyor, lezzetli olmuyor.
Biraz daha havadan dökebilir misin abi?
Tamam.
Koyup bilirsən də bura təndirimiz ekmek pişirdiğimiz yer. Atadan çıxart. Aha elə at. Ah, döndərim belə belə bax istərsən. İstərsən. Olsun deyirik.
Ana ana canım ana, can yoldaşım sensin ana, derdimin dermanı ana. Ana ana canım ana, canımın cananı ana.